Örümcek Adam ölümünden sonra geri dönmüştü. Fakat bildiğimiz gibi değildi kendisi. Sorulara cevap vermiyor ve garip davranıyordu. Miles Morales'ın yanına gidip ağ atıcılarını geri istemişti. Fakat Miles o anın şaşkınlığında olduğu için geri dönen Peter ağ atıcılarını şiddetle almış ve ortadan kaybolmuştu. Miles Peter'ın klon olabileceğini düşünüyordu. İlerleyen anlarda Norman G serumu ile birkaç deney yapıp kendisini Goblin'e çevirmişti. Miles ile savaşırken araya bir anda Peter Parker dahil oldu. Haber helikopterleri, televizyonlar, kameralar hepsi Peter'ın üzerindeydi. J. Jonah Jameson, Mary Jane Watson, Gwen Stacy hepsi televizyonun başında Peter Parker'ı görmüştü ve en önemlisi May Hala da televizyonun başında haberleri izliyordu. Gwen ile ağlayarak televizyona bakarken bir anda May Hala, "Bu benim oğlum Peter" dedi. Peter Parker'ın evinin orada Queens'teyiz. Ateş etmeyin. Tekrar ediyorum. New York Polis Departmanı'ndan Kaptan Frank Quaid. Burada kimse ateş etmesin. Miles ve Peter'ın etrafında polis ekipleri vardı. Kaptan Frank Peter'a yüzündeki maskeyi çıkartıp ardından belindeki silahı da çıkartmasını istedi. Dostum, Spider-Man ne ara silah taşımaya başladı? Her neyse, bunun zaten ağ atıcıları olduğunu hepimiz biliyoruz. Peter da benim dediğim gibi bunlar benim ağ atıcılarım, silah değiller dedi. İki Spider-Man de maskelerini çıkarmamakta itiraz ettiler. Çünkü Peter ölmüştü ve bunu kimse görmemeliydi. Miles ise kimliğini açığa çıkaramazdı. Kaptan Frank üçten geriye doğru saydı ve tam bir derken ikisi de kaçmaya çalıştı. Peter Miles'a iyi şanslar dedi ve kaçmayı başardı. Fakat Miles bacağından vurulmuştu. Bir köşeye geçip kendini ve tüm olanları sorgulamaya başladı. Aa, vuruldum. Gerçekten canım çok yanıyor. Peter Parker. Eğer gerçekten Peter Parker'sa o her kimse beni kurtardı. Green Goblin ve Peter Parker nasıl hayatta olabilirdi? Aa, bunlar bağlantılı bir olay mı? Green Goblin ile yüz yüze görüşmek istiyorum. Bunu yapacağım. Miles kendini sorgulamaya devam ederken S H I E L D'dan Maria Hill gelir. Miles arabasının atlamasına söyler. Arabaya bindikten sonra maskesini çıkartıp olaylar hakkında anlık olarak konuşurlar. Maria arabayı köşeye çekip Miles'ın yarasına ilk yardım yaptı. Maria da bu durumlara çok şaşkındı ve Spider-Man'in gerçekten Peter Parker olup olmadığını o da merak ediyordu. Fakat Miles da bu konu hakkında çok şüpheci olduğu için bilmiyorum der. Bu olaylardan ötürü başka birisinin ölmemesi gerekiyordu. New York, Manhattan. J. Jonah Jameson'ın evindeyiz. Kendisi de herkes gibi Green Goblin'in ve Spider-Man'in nasıl geri döndüğünü ama en önemlisi de nasıl hayatta olduklarını sorguluyordu. Arkasını döndüğü esnada arkadan bir alev topu geliyordu. Norman Osborn, Green Goblin. Norman kendi benliğine dönüşür ve Jameson ile konuşmaya başlar. Norman şaşırtıcı bir şekilde kayıtta olmak istediğini ve kayıt yapmayı ister. Kayıt esnasında Jameson kendi sorularını sorar. Neden burada olduğunu, nasıl geri döndüğünü ve bu zamana kadar nerede olduğuna kadar her şeyi sorar. Norman'ın bunları cevapları ise:
İnsanlar benim canavar olduğumu düşünüyorlar.
Çünkü sen bir katilsin.
Peter Parker. Evet, ben hala hayattayım. Neden o da katil değil? Örümcek adamı yapan Oz formülü beni bu hale getirdi. Yeni örümcek adamı yaptı. Benim büyük başarılarım. Spider-Man'i ben oluşturdum. Belki de ölmeyeceğiz. Bunu incelenmesi gerekiyor.
Saygısızlık etmek istemem ama sesiniz berrak geliyor.
Yeni genç örümcek adamı biliyorsun. Onun gücü var. Elektrik ve şok. Bana bir bıçak sapladı ve içime bir elektrik akımı gönderdi. Birden eski halime döndüm. Sanırım ona teşekkür etmeliyim.
Kimyasallarım biraz daha dengeli görünüyor. Kendimi eski ben gibi hissediyorum. Ama şimdi yaptığım her kötülüğü hatırlıyorum. Oğlum.
Oğlun?
Ben oğlumu öldürdüm. Onlar beni canavar yaptılar. Onlar beni katil yaptılar. Onlar kim? Örümcek adamı ben yarattım. Dünya devrimini getirecek bir formül yarattım. Ve bunun için beni mahvettiler. Shield, Fury, Roxxon, Hydra. Bu yüzden onları yok etmek zorundayım. Bu yüzden gücü ele geçirmeliyim. Çünkü iktidardakiler benim her şeyimi aldı.
Yani savaşmayı bitirmediniz.
Her biri yanana kadar değil. <laughs>
Jameson, Norman'a silahla ateş etmişti. Miles olayları anlatmak için M J'nin yanına gider. Kapıyı çalar ve Mary Jane kapıyı açtığı anda Miles şaşırır. Çünkü karşısında Peter'ı bulur. Peter Miles'tan önce Mary Jane'in yanına gitmiştir. Mary Jane'in omzuna elini atıp Miles cevapları hak ediyor der. Norman Osborn kanlar içindeydi. Jameson ilk defa böyle bir şey yapmıştı. Bunu neden yapmıştı? Şehrin en ünlü gazetecisi nasıl olur da bir insanı öldürebilirdi ki? Jameson hemen telefona sarılıp arkadaşını aradı ve acil bir yardıma ihtiyacı olduğunu, Norman'ı kendisi öldürdüğünü söyledi. Fakat bir şeyden habersizdi. Norman dediği gibi ölümsüzdü. Mary Jane Watson'ın evi, New York. Belki de her şeyin açıklanacağı ve hepimizin büyük sırrın arkasındaki olayları öğreneceği yerdeyiz. Miles aktif bir şekilde Peter'a sen Peter mısın yoksa değil misin? Daha fazla vaktimiz yok der. Mary Jane ise
Tabii ki de o. Bak.
tabii ki de o mu? Mary Jane o öldü ve sen tabii ki de o diyorsun. Bundan nasıl emin olabiliyorsun?
Buraya bak. O burada. O yaşıyor. O harika, inanılmaz güçlere sahip. Ve, ve...
Onu savunma Mary Jane. Ben ondan duymak istiyorum. Odaya Maria Hill girer ve kimsenin bu odadan ayrılmayacağını, çünkü herkesin öğrenmek istediği bir şeyin olduğunu söyler. Peter'a yaklaşıp yine herkesin sorduğu soruyu sorar. Sen Peter Parker mısın? Peter yine evet der. Miles Peter'a adamım nasıl hayattasın der. Ama Peter yine bilmediğini söyler. En sonunda Peter konuşmaya başlar ve bir şeyleri hatırladığını söyler. Her şeyi hatırlıyorum. Hayatımda olan her şeyi ve ölümü hatırlıyorum. O zaman ben karanlıklar içinde uyandım. Bir laboratuvarın içinde terk edilmiş düşüncelerin içindeydim. Sanki herkes kalkıp kaçmış gibi. Burası Roxxon muydu? Shield mıydı? Ya da Oscorp? Bir an için dünyanın sonu geldiğini ve tek kurtulanın ben olduğunu sandım. Bunu söylemenin hiçbir yolu yoktu. Bilgisayardaki verilerin hepsi silinmişti. Ölümden buraya nasıl geldiğim hakkında hiçbir fikrim yoktu. Tek bildiğim Atlanta'nın dışında bir yerde olduğum ve New York'a dönmeden önce durakta saklanmam gereken bir sürü otobüs ve kamyon olduğuydu. Queens'e geri dönmüştüm ama ne kadar büyük bir hata yaptığımı hemen anladım. Demek istediğim, ben bencildim. Mary Jane ve ben sakinleştiğimizde mezarıma gittik ve tabutu kazdık. Yani bildiğim kadarıyla ben benim. Nasıl hayattayım? Osborn nasıl yaşıyor? Demek istediğim, Beni yapan, seni yapan, bu dünyayı bu kadar çılgın yapan çılgın bilimi bilmeliydik. Birinin vücudumun genetik bir harikalar diyarı olduğuna karar vereceğini ve onu alacağını bilmeliydik. Belki de ölmedim. Belki birisi beni Frankenstein usulü uyandırmıştır. Ama Mary Jane'e yaptıklarımdan sonra buraya geldim. Bütün bunları arkamda bırakmam gerektiğini biliyordum. Sadece buradan çık, burayı terk et. Özellikle sen oradayken. Bana ihtiyaç duyulduğu söylenemez. Sadece senden ağ atıcılarımı istedim. Babamla sahip olduğum tek bağlantı onlar. Ağlar babamın başlattığı ve benim bitirdiğim bir formüldü. Bu benim için dünyalara bedel, biliyor musun? Buradan ayrılacaktım ve bundan sonra ne yapmam gerektiğine karar verecektim. Ama sonra Norman Osborn, lanet olası Norman Osborn ön bahçemde yüzünü gösterdi. Ve ben sadece ama May hala, Gwen Stacy gitmesine izin veremedim. Yapamadım. May hala'nın hayatına öylece giremezdim. Bu imkansız bir travma ve benim hayatta olmam durumu daha iyi hale getirmiyor. Bunların hiçbirini kimsenin başına getirmek istemedim. Biliyorum ama örümcek adam olmak her şeyi hak eden insanlara gözyaşı ve... ve dehşetten başka bir şey getirmedi. Mary Jane, hepinizin bana karşı gerçekten yakın olduğunu söyledi. Şanslısın. Bunu herkes anlamıyor. May yoluna devam etti. Bunu ona tekrar yapmak adil değil. Yeniden örümcek adam olamazdım. Ben bu insanlara zarar verdim. İşkence yaptım onlara. Peter konuşmaya devam ederken odaya May hala girer ve sen olduğunu biliyorum diyerek gözyaşları içinde Peter'a sarılır. O esnada Goblin evlerini ateşe verir. Miles o kadar sinirlenir ki bunların hepsi benim sorumluluğum der ve Goblin'e saldırır. Miles ile Goblin uzun soluklu bir savaşa girerler. Fakat Miles intikam uğruna sınırı aşmıştır. Goblin'i Norman'a geri dönüştürür ve Norman'a elektrik şoklarıyla acı çektirir.
Hata yapıyorsun Miles Morales. Kim olduğun hakkında doğruyu asla bilemeyeceksin. Güçlerinin gerçekten nereden geldiğini asla bilemeyeceksin. Gerçekten babanın kim olduğunu asla bilemeyeceksin.
İkinci bölümün sonu devam edecek.